Şunların güzelliğine bak. Bu kadar buzak olur mu ya? Bakın bakın bakın, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Buralar dolu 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 dolu. Bunları toplamışlar bir araya. Bakın bakın, orada var, orada var. Çok da kirliler. Evet, buradan başlayacağız yürüyüşümüze. Hazırlıklarımızı yapıp ufak bir toplantı yapıp ondan sonra buradan zirveye doğru yürüyüşümüze başlayacağız. Tamam mısın?
Abi geldik.
Yaklaşık 50 kişiyiz. Bugün küçük misafirlerimiz var yürüyüşte, bakın. En önde. Canavarlar var.
Abi ta nerede gideceğiz?
Kızıllaşma, turunculaşma falan hep başladı.
Yağmur başladı. Çok aşırı değil ama yağıyor. Bugün Torul'dayız. Güvemli köyünden sonra Güvemli Yaylası'ndan başladık. Zirveye doğru.
Gördüğünüz zirveye doğru çıkacağız. Burada Osmanlı-Rus Harbi'nden kalma karargah binası olarak kullanılan bir binaya ait kalıntılar olduğu söyleniyor. Ve mezarlar da varmış, mezar taşları. Onları bir görüp ziyaret edip ondan sonra yürüyüşümüze devam edeceğiz. Karşıdaki renk cümbüşüne bakın. Şu an üzerinde bulunduğumuz yol arkadaşlar Kahnı yolu. Ecdadımız bu topraklarda Ruslarla beraber savaşırken bu yoldan cephelere mermi taşımışlar, cephane taşımışlar. Şimdi bu yolun üzerinden yürüyerek zirveye doğru çıkacağız. Oradaki kalıntılara doğru. 2200 metre burası. Ufak bir mola verdik. Dinlenelim. Az manzara izleyelim. Şu aşağıdaki düzlüğe mi kurmuşlar? Burada arkadaşlar şu an önce bilgisini vereyim. Burası 2280 rakımlı bir tepe. Osmanlı-Rus Savaşı yıllarında. İlginçti. Geçen hafta Derebaşı virajlarını gezdik. Tesadüf bu hafta da buraya planlamıştık. Bakın şu görmüş olduğunuz arazide bir karargah binası yıkıntıları var. Kaplanmış orada tabii çimenlerin, otların arasında kalmış. Şu düzlüğe o yıllarda bir karargah binası yapmışlar. Az evvel de söyledim. Bu yol tepeden tepeye Abdal Musa'dan başlayan bu Kahnı yolu. Bakın bu tepeden tepeye ta karşı tepelerden cephelere cephane taşımak için kullanılmış bir Kahnı yolu. Şimdi burada biraz dinleneceğiz. Belki bir çay molası veririz. Biraz arkadaşlar nefeslensinler, keyif yapsınlar. Sonra yürüyüşümüz devam edecek tekrar.
Muhammed getirdi herhalde.
Şu poğaçayı aldım.
Muhammed biliyor bu işi.
Ben de Mücahit akşamdan konuştuk biz.
Ufak bir mola verdik. Biraz dinlendik. Bir şeyler atıştırdık şimdi. Şu karşıdaki tepeye doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Bugün küçük bir misafirimiz var. Böyle boyuna bakmayın ama kendisi dağcıdır. Toprak Ali. Adam Likya yolunda 100 kilometre yürümüş. Bu sene gene gideceğiz Toprak Ali ile Likya'ya. Şu araç yoluna doğru inip o da araç yolundan şu karşıya çıkacağız zirveye. Şuraları arkadaşlar bakın taşları üst üste yığmışlar. Buraları mevzi yer olarak kullanmışlar. Ta burası böyle yukarı doğru tepeye kadar gidiyor. 2300 metredeyiz. Tekrar yağmur başladı. Ama doğanın yüksekliğinin keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Çok da yağmıyor. Çiseliyor. Bir kadar yağıyor. Arkadaşlar böyle öne doğru yürüyorlar. Yürüyüşlerin en güzel tarafı. Bu görmüş olduğunuz kırmızı bitkiler ligarba bitkisi. Artık bu zamana doğru kızarıyorlar. Ve bakın kamerayı iyice yaklaştırayım sizin için. Gördünüz mü? Bunlar böyle mis mis mis. Böyle bunu alıyorsun. İlham yapıyorsun. Antioksidan dolu bunlar. Son yıllarda kanser araştırmalarının bir numaralı meyvesi. Yani kanser araştırmalarını derken kansere karşı ilaç anlamında. Tabii zamanında geçiyor artık. Son dönemler.
Bunu böyle avuçluyorsunuz. Tamam mı? Sonra böyle ham yapıyorsunuz. Bayağı sis kapladı. Bakın.
Efsane bir manzara var ya.
Manzara müthiş. Sisin güzelliği de hiçbir yerde yok. Böyle rakımlarda. Şu anda 2370 metredeyiz. Evet, güzel ıslandık. Bir de bir dolu dayağı yedik ki sormayın gitsin. Tabii doğa her şeyi belirliyor. Planlar uymuyor bazen. Ve yavaş yavaş geri dönmeye başladık. Vallahi yağmur, dolu, rüzgar. Hiçbir şey bu manzaraları çekmemize engel değil. Yani. İşte buraların da güzellikleri. Ve tazelik mantar topladık. Aslında bugün faaliyetimiz mangallıydı. Köfte yapacağız ama insanların mantar merakı. En son beni de bulaştırdılar. Topladım gidiyorum. Sisle beraber ormanın içinden, Sarıçam ormanının içinden yürüyoruz. Yayla evimize de sanırım gelmek üzereyiz. 11,5 kilometre oldu şu anda. Tabii yağmurdan dolayı, hatta doludan dolayı biraz erken dönmek zorunda kaldık ama olsun, yine de güzeldi. Evet, yaylamıza geldik. İşte birazdan burada mangalımızı yapacağız, yakacağız. Müthiş bir hava var. Yağmur sonrası hayatımda bu kadar güzel bir gökkuşağı ben hiç görmemiştim. Yavaş yavaş silüeti gidiyor ama mükemmeldi yani.
Bu ne Mücahit?
Doğada fotoğraf çekebilirsiniz hocam. Kanlıca mantarı.
Kanlıca mı bu? Ha, rengi o yüzden buradan kanlıca mantarı.
Evet, bunu denemek istiyorum.
Ha.
Bunu denemek istiyorum bugün.
Hadi bak.
Paylaşabiliriz.
Bak bu köfte sırası. Bak bak adam köfte sırasını bekliyor, görüyorsunuz değil mi?
Yok, köfte sırası nasıl?
Bak.
Ya sen nereye basıyorsun?
Evet, dolu bile yedik.
Ahmet Şey çalmış.
Ha, dolu yedik ya.
Doğalgaz ayağını. Tavuk pişirmişler.
Mangalımızı da yaptık, yedik, içtik. Şimdi toparlanıyoruz. Biraz üşümenin dışında çok bir sıkıntımız olmadı.